Bismillahirrahmanirrahim. Biz bir örnek kendimiz için, yaşamımız için seçmek istersek, ayet-i kerime, Kur'an ayetleri peygamberi bize nasıl muarrifi ediyor? Ona baksak ve ona dikkat etsek, bu bize büyük bir örnek veriyor. Kehf suresinin en son ayeti, Peygamber Efendimiz'i bir beşer olarak insanlara muarrifi ediyor. Bu ayeti kerime o kadar büyük mana taşımaktadır ki, insanların hem bu dünyası için hem diğer dünyası için sadece bu ayete baksa yeterlidir. Buyurur, "Kul innema ene beşerun mislukum." Diyor insanlara söyle, ben sizin gibi, aynı sizin gibi bir beşerim, bir insanım. Burada Peygamber Efendimiz'i bir beşer ve bir insan olarak muarrifi ediyor. Amaç nedir? Budur ki, istiyorsan peygamberlik makamıyla insanlara tebliğ edesen, kendini insan olarak anlatacaksın önce. Yani peygamber de bir insandır, peygamberlik makamına ulaşmış. Ve sadece fark budur ki, buyurur ki, yuha eleyye, sadece bana vahiy iniyor. İnni beşerum, kul innema ana beşerun mislukum yuha eleyye ennema ilahukum ilahun vahid. Bu ayet Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz'i bize muarrifi ederken bize bunu gösteriyor ki peygamber de sizin gibi bir insandır, sadece vahiy ona iniyor. Siz ona bakıp ve o insan ve beşer sıfatıyla size dini tebliğ ediyor. Peygamber Efendimiz bölenci bir meb'es gününde, Recep ayının yirmi yedinci gününde böyle bir insan kisvetinde peygamberliğe ulaşıyor. Bu ayet bize kaç şeyi ve kaç yolu gösteriyor.
En önemlisi hem Şii kaynaklarında hem Sünni kaynaklarına baktığımız zaman bu ayet bunu gösteriyor ki sen hem ahlaka sahip olacaksın, hem riyadan kaçınacaksın, hem şirk-i hafiden, yani gizli ve saklı şirkten kendini koruman gerekiyor. Peygamber Efendimiz buyurur, eğer insanlara sadece bu ayet inseydi, sadece bu ayet insanların hidayeti için yeterliydi. Niye? Söyleyeceğim ki bu ayette üç tane önemli mesele var. İmam Rıza aleyhisselam bir gün gördü ki Me'mun Abbasi abdest alıyor. Abdest alırken hizmetçisi su döküyor, Me'mun abdest alıyor. İmam bu ayeti okudu. Ve la yuşrik bi ibadeti rabbi bi ibadeti rabbihi ahada. Yani ibadetinde eğer başkasından yardım alarsan müşrik oluyorsun. Şirk işliyorsun. Abdest alırken kendi başına abdest alacaksın. Tabii ki istisnalar hariç. Hastadır, alamıyor, yataktadır filan, onlar hariç. Sağlam bir insanın abdestinin suyunu başkası dökerse burada ibadette sanki şerik tutuyorsun, ortağın var. Bölenci bir ayetten biz yol haritası alıyoruz, çizilir bizim için. Hadiste var, tabii ki bu da yine de çeşitli kaynaklarda var ki bu ayeti okuduğunuz zaman akşam uyuyorken istediğiniz saatte kalkabilirsiniz. Bu ayette çok meseleler var, çok şeyler anlatıyor. Bunun bu ayetten bazı mesajları alabiliriz biz. Bazı mesajlar bizim hidayetimiz için bu ayette var. Peygamber Efendimiz'e söylenmiş ama bizlere bir derstir, bir örnektir. En önemli mesajı bu ayetin budur ki bu ayette hem tevhid-i uluhiyet var, yani Allah'ın tevhidi, ilahi tevhid, hem ki ayette işaret ediyor ilahukum ilahun vahid. İkincisi hem rububi tevhid var ki buyurur liqa rabbih, ki kıyamette Allah'ınızı mulakat edeceksiniz. Ve bir de ibadette tevhid var. Tevhid-i ibadi var. O da la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Yani sen bu ayeti okuduğun zaman hem uluhi tevhide inanıyorsun, hem ubudi tevhide inanıyorsun, hem e, E, yani bir e, şirk koşmamak ve ibadetinde ve e, rububiyetinde ve uluhiyetinde şirk koşmamayı, bu üç şeyi burada bu ayete sana ispat ediyor ve işaret ediyor. Peygamber Efendimiz de bunun için bugün de meb'us olmuş. Ve peygamberin de görevi insanları bu üç şeyden ve bu üç şirkten kurtarmasıdır. Şirk-i ibadiden, şirk-i rububiden ve şirk-i uluhiden kurtarmasıdır ki bu ayet tamamen üçünü de söylüyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.